Aşağıdakilerden hangisi bir küme belirtmez şeklinde bir sorumuz var. Ee, İç Anadolu bölgesindeki şehirler belli bir bölgedeki e, şehirleri ifade ettiği için küme belirtir. Türkiye'nin dağları, dağlarla ilgili tek bir durumla alakalı bir e, ifade küme belirtir. Birden büyük, ikiden küçük doğal sayılar. E, birden büyük, ikiden küçük doğal sayılar arkadaşlar e, yoktur. E, dolayısıyla bu da bir e, boş küme belirtir. En güzel renkler. Bu arkadaşlar ne olduğu belli olmadığı için renklerle alakalı en güzel renkleri ifade etmiş bir küme belirtmez. İsminin baş harfi J olan hayvanlar bir küme belirtir. Cevabımız D seçeneğidir. Venn şeması ile ilgili hangileri doğrudur? Birinci bilgimiz A kümesinin eleman sayısı dört olarak ifade ediliyor. Baktığımız zaman arkadaşlar eleman sayılarımıza A, B, C ve D dört elemandan oluşuyor. Birinci bilgi doğru. E, küçük a ile ifade edilen eleman e, A kümesinde elemandır. Doğru. E, küçük e ile gösterilen eleman A kümesinin elemanı olarak ifade ediliyor. A kümesinin elemanları içerisinde E bulunmamaktadır. O halde üçüncü bilgi yanlıştır. Cevabımız D seçeneğidir. A kümesi arkadaşlar e, x elemanlarından oluşuyor. X eksi bire eşit ve eksi birden büyük, beşten küçük olarak ifade edilmiş ve x tam sayı olarak ifade ediliyor. O halde x'in alacağı değerlerimiz eksi birde eşitlik olduğu için eksi bir olur. sıfır, bir, iki, üç ve dört e, x yerine yazabileceğimiz tam sayılardır arkadaşlar. beşten küçük dediği için beş yazamıyoruz. Buna göre eleman sayımız arkadaşlar altı tanedir. O halde A kümesinin eleman sayısı E, S A eşittir altıdır. Cevabımız C seçeneğidir. İfadelerinden hangisi ya da hangileri doğrudur? A kümesinin eleman sayısı beş olarak ifade edilmiş birinci bilgimiz. A kümesinin elemanları arkadaşlar A, B, C e, ve D ile E parantez içerisinde verildiği için D ile E burada tek eleman olarak düşünmüş olacağız arkadaşlar. Buna göre eleman sayımız bir, iki, üç. D ile E'yi tek eleman olarak sayacağız. E, ortak parantez içerisinde ve dörttür. O halde birinci bilgi nedir arkadaşlar? Yanlıştır. dört elemanlıdır. E, küçük d elemandır A kümesinin diyor arkadaşlar. E, bu ifademiz de e, nedir? Yanlıştır. Küçük d değil sadece D ile E aynı parantez içerisinde verildiği için D ile E elemandır. A şeklinde ifade edilmesi gerekiyordu. Yanlış. E, D virgül E elemandır A, bu ifademiz de doğrudur. Cevabımız yalnız üçtür. Cevap C seçeneği.
Aşağıdaki kümelerden hangisi boş kümedir? Çift asal sayılar kümesi. Arkadaşlar çift asal sayılar kümesi sadece iki olduğundan iki şeklinde ifade edilir. Boş küme değildir. on yedinin pozitif bölenleri kümesi. on yedinin pozitif bölenleri bir ve on yedidir. Boş küme değildir. Karesi sıfır olan doğal sayılar kümesi. E, karesi sıfır olan doğal sayılar arkadaşlar nedir? Sıfırdır. Sıfırın karesi sıfır olacak. Boş küme değildir. Karekökü beşe eşit olan tam sayılar kümesi. E, kök yirmi beş burada kare, karekökü beşe eşittir. E, boş küme değildir. Paydası sıfır olan rasyonel, rasyonel sayılar kümesi. Bir sayının arkadaşlar paydası sıfırsa bu tanımsızdır. O halde boş kümedir. Cevabımız E seçeneğidir. Verilen ifadeye göre hangisi ya da hangileri doğrudur? Ee, sonsuz kümedir deniyor. Birinci bilgi arkadaşlar. Ee, bakacak olursak x kare büyüktür on iki şeklinde ifade edilmiş. O halde burada x yerine x, x de tam sayı olarak ifade edildiğine göre e, en küçük dört yazılır. E, dördün karesi arkadaşlar nedir? on ikidir. E, veya eksi dört de yazılabilir. Eksi dördün karesi arkadaşlar nedir? E, on altıdır. E, dolayısıyla burada sonsuz eleman yazılır. Birinci bilgimiz sonsuz kümedir. Doğru. Eksi dört elemandır A diyor. Evet, bu ifademiz de doğrudur. Eksi dördün karesi arkadaşlar on altıya eşit olduğundan on ikiden büyüktür. sıfır elemanı değildir A kümesinin. Evet arkadaşlar, x yerine sıfır yazamayız. sıfırın karesi sıfır olduğu için on ikiden küçüktür. Dolayısıyla üçüncü bilgimiz de doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir. Kümesi sonlu küme olduğuna göre M hangisi olabilir şeklinde soruluyor. Verilen ifadeyi çözelim. X artı üç küçüktür on. Buradan arkadaşlar x küçüktür yedi şeklinde çözümümüzü bulmuş oluruz. X yediden küçükse A seçeneği doğal sayılar deniyor. Doğal sayılar arkadaşlar sıfırdan başlayarak şöyle sıfırdan başlayarak bir, iki, üç sonsuza kadar gidiyor. Artı sonsuza kadar. Dolayısıyla yediden küçükse arkadaşlar doğal sayı yazdığımızda x değerlerimiz sıfır ile yedi aralığında olmuş olacak. O halde doğal sayılar m yerine yazılabilir. Sonlu bir küme olmuş olur. Cevabımız A seçeneğidir. Tam sayılar yazamayız arkadaşlar. Tam sayılar yazarsak sonsuz küme olur. Eksi sonsuza kadar yazılır. Rasyonel sayılar eksi sonsuza kadar yazılır. İrrasyonel sonsuz tane yazılır. Gerçek sayılar sonsuz tane yazılır. Cevabımız A seçeneğidir. yediden küçük doğal sayılar sıfır, bir, iki, üç, dört, beş ve altıdır. Dolayısıyla sonludur. Cevabımız A seçeneğidir.
Kümesini içine alan evrensel küme hangisi olabilir şeklinde soruluyor. A kümesi sıfır, bir, iki ve üç e, rakamlarından oluşuyor. A seçeneği çift doğal sayılar. Burada bir ve üç çift olmadığı için A seçeneği olmaz. Tek doğal sayılar e, sıfır ile iki tek olmadığı için B seçeneğini eleriz. Negatif tam sayılar, bunlar negatif değildir. C seçeneği de elenir. Pozitif rasyonel sayılar, e, pozitiftir bu sayılar. Yalnız sıfır pozitif olmadığı için bunu da elemiş oluruz. Rakamlar sıfır, bir, iki, üçü kapsar. Dolayısıyla evrensel kümesi rakamlardır. Cevabımız E seçeneğidir. kırk beş öğretmenin bulunduğu bir lisede tüm öğretmenler e, matematik, fen, Türkçe, sosyal, görsel ve beden şeklinde sıralanıyor arkadaşlar. Her öğretmen sadece bir kümenin elemanı, kümenin eleman sayıları ardışık doğal sayılar. En çok eleman olan küme M, en az eleman olan küme ise B olarak ifade edilmiş. O halde B X diyecek olursak görsel x artı bir, sosyal x artı iki, Türk dili x artı üç, fen x artı dört ve matematik x artı beştir. Toplayacak olursak arkadaşlar altı x artı on beş eşittir kırk beş. Buradan altı x eşittir otuz, x eşittir beş olarak bulunur. X beş ise arkadaşlar buradan matematik öğretmeni on, fen öğretmeni dokuz, Türk dili öğretmeni sekiz, yedi, altı, beş şeklinde yazılır. Buna göre matematik öğretmenleri ondur. Birinci bilgimiz doğru. Ee, beden öğretmeni beş kişidir deniyor. İkinci bilgimiz arkadaşlar nedir? Doğru. Türk dili öğretmeni dört farklı değer alabilir deniyor. Bu yanlış. E, görselin alabileceği en küçük değer altıdır deniyor. Evet, bu ifademiz doğru. Fiz, e, fen öğretmeni dokuz kişidir. Doğru. Kesinlikle doğru olanlar dört tanedir. Cevabımız D seçeneğidir. Kümelerle ilgili hangisi yanlıştır şeklinde bir sorumuz var. E, A kümesi bu altı öğrenci arasından matematikten elli ve üstü not alanlar kümesi olarak ifade edilmiş. E, matematikten elli ve üstü not alanlar arkadaşlar. E, baktığımız zaman e, Aslı, Hakan, Vedat, Koray ve Gizem'dir. Yani Seda haricinde beş öğrencidir. Şuraya yazalım beş öğrenci. Yani Seda hariç. B kümesi bu altı öğrenci arasında fizikten elli ve üstü not alanlar, fizikten elli ve üstü not alanlar Aslı, Hakan, Koray ve Seda şeklinde yuvarlak içine almış olalım. A kümesinin eleman sayısı beştir deniyor. Doğru. B kümesinin eleman sayısı dörttür deniyor. Evet, fizikten dört kişi elli ve üstü almış. Doğru. Seda B kümesinin elemanıdır deniyor. Seda evet fizikten altmış aldığı için B kümesinin elemanıdır. Vedat A kümesinin elemanıdır. Baktığımız zaman e, matematikten altmış ve üstü almış, A kümesinin elemanıdır. Doğru. Aslı B kümesinin elemanı değildir deniyor. E, Aslı'ya baktığımız zaman hem e, matematik hem fizik, yani hem A hem B kümesinin elemanıdır. E seçeneği yanlıştır. Cevabımız E'dir.
A kümesinin eleman sayısını bulalım. S A eşittir. Ee, önce x yerine ne yazılabilir? X doğal sayı olduğunda arkadaşlar x yerine en küçük iki yazabiliriz. ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altıdır. Negatifler yazılamaz. O halde S A eşittir ikidir. Ee, A kümesinin eleman sayısını iki ile eşleştirelim. Ee, X elemanları tam sayı deniyor. O halde x yerine B kümesinde e, iki yazabiliriz. ikinin kübü sekizdir. üçün kübü yirmi yedi yazılamaz. Bunun dışında arkadaşlar herhangi yazılacak eleman yoktur. B kümesinin eleman sayısı birdir. bir ile eşleştireceğiz. C kümesinin elemanları x kare ondan küçük olarak verilmiş. O halde x yerine sıfır, bir, iki ve üç yazabiliriz. Bunun dışında e, x elemanıdır doğal sayı dediği için başka herhangi bir sayı yazamayız. O halde C kümesinin eleman sayısı dörttür. Bunu da dört ile eşleştirmiş olacağız. Geldik e, son e, kümemize, D kümesine arkadaşlar. E, x elemanıdır doğal sayı olarak verilmiş ve kök x bir ile üç aralığında. O halde x yerine arkadaşlar en küçük iki yazabiliriz. Sonra üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz yazılır. O halde D kümesinin eleman sayısı eşittir yedidir. Bunu da yedi ile eşleştirmiş olacağız. sekiz açıkta kalmıştır. Cevabımız E seçeneğidir.